Ya kayıt alamadık gene, neyse. Kanka şu kemiklerle kendinize zırh yapın bence. Ama kumaşı çok harcamayın ya, neyse. Kanka yemek pişiriyorum. Hocam ip çıkar değil mi? Eve gidelim bence. Yiyin abi. Karnınızı doyurun, eve gidelim. Mağara hocam. Buraya da koyayım mı işaret? Bulur muyuz tekrar buraya? Sesim gelmiyor mu benim?
Geliyor.
Geliyor.
Niye cevap vermiyorsunuz oğlum bana?
Anlamıyoruz uşağım seni ben azıcık konuşmayınca.
Keseyim mi sizi? Hadi gidelim. Burayı buluruz ya. Kanka istiyorsan bilgisayara geç. Daha oynayacağız çünkü.
Saat kaç ki?
Saat daha 11.30 ya. Aşağıda bir yer var. Burada kumaş var mı bakalım. Bu ne lan? Ha çamurmuş ya. Çamur kaplandım abi. Bak yukarıda ipler var. Bak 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 bak. Taşıyamıyorum ama yeri olan alsın. İp yapmamış biri olan. Şu yerdekileri görüyor musun? Hah.
Oldum.
Emrullah bak burada halatlar var kanka.
Nerede var?
İpler.
Okey.
Ben bu çadırda bir save aldım. Yeni yapılacaklar listesi güncellendi. Şelale mağarasını keşfet. Burada bir yerde de mağara var. Aha bir mağara girişi daha.
Ya mağaralarda çok değişik creature'lar olduğunu biliyorum.
Ya abi bu adam spoiler veriyor ya.
Lan gene gitti. Lan nerede benim şeyim ya?
Nereye gidiyorsunuz beyler?
Sürekli kayboluyor benim mızrağım.
Bug'lıdır belki. Hadi gidelim, hadi gidelim eve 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 eve. Yapalım şu evi artık ya. Güvenliğimizi sağlayalım. Geliyorsunuz mu?
Buraya ben oturmaya geçeceğim. Bakalım oturarak mı oynanıyorum?
Ha.
Ah.
Ya bu kadar iyi spor ha.
Ha?
Yolu biliyorsun değil mi?
Kanka ev gözüküyor sarı.
Göremiyorum ben evi.
Tamam biliyorum da ölmeyin. Hadi beyler.
Hı.
Ha, gördüm evi.
İstanbul buluşması patlar. Kanka doğru tarafa düşürün şunu. Kanka şu vince ip koydunuz mu?
Kardeş.
Koymuşsun.
İşte
Koşar mı be oğlum?
hoşumuz işte kanka diyorum. Ne olacak diyor. Kanka öyle bir hava alırız.
Ciddi koşardım Emrullah sen. Oğlum onu kesme!
Ben zaten
Sen
Ya Emrullah!
aa
<laughs> Abi ya.
Ne gitti Ömer?
Oğlum platformun olduğu ağacı kesti ya. Of. Şimdi onun tekrar büyümesini bekleyeceğiz abi.
Kanka var bir platform daha var orada.
Oğlum bu vinç.
Yanındaki ağacı yapamıyorsun değil mi?
Ay, ay. Yaparım da o onu kırabilir. Şuna yapayım.
Sulayalım kanka.
<laughs> Şunu yapsam.
Yumula. Bu ceza.
Ne oluyor lan?
Bu kırılır ya.
Yaklaşma. VR'dayım. Kafana kafana vururum.
Abi nasip değilmiş. Başka ağacı yapayım mı? Vinci iptal edelim.
Yaklaşma.
Vinci iptal ediyorum. Düşer inşallah iptal.
Hiç ne işe yarıyordu ki kanka?
İşte yukarıya çıkarmak için bu koyacaktık bunun üstüne odunları.
Odunlara şeyle mi?
O yüksekliğe çıkartmak için.
Yüksekliğe çıkarttıktan sonra şeyle teleferikle götürmek için mi?
Halata koyacağız, gideceğiz. Aynen. İptal ediyorum bunu.
Evet.
İnşallah iptal gelir ya.
O zaman kanka bunu da kesiyorum.
Aha düştü. Hayır. Kanka şuna mı yapalım, buna mı yapalım?
Hangisi daha iyi diyorsan.
Buna koyamıyorum zaten. Çok ince ağaç. Bunu kes kanka. Bunun kökünü de kır.
Bu mu?
Aynen onu kes. Ya Emo ya. Lütfen bak ağaçları keserken bakın abi.
Kanka lan oğlum vur bana vurmayın abi.
Kanka bir de şunun yolundaki ağaçları da kessenize. 3 tane büyümüş ya. Onların köklerini de kırabilirsin.
Hangisi?
İşte bu platform koydum ya, onun önündeki ağaç. Platform koyduğum değil.
Tamam.
<laughs> Önündeki.
Şunlar mı?
Aynen. Dur şu vinci de koyayım da. Biz bu geceyi de zor atlatırız ya.
Her gece daha zorlaşıyor diye bir şey var mı Ömer?
Kanka var galiba ya. Çünkü yani bir yerden sonra bosslar geliyor gerçekten. Kanka bunun önüne kalan ağaçlar büyümesin. İnşallah bunu olmuş.
Şu an mesela muhtemelen engel oluyor.
Staminam çok düştü ya. Ulan Emo. Of ne yağmur yağıyor be.
Halloldu mu Ömer?
Kanka şeyi koydum, dolduracağız sadece.
Ne kaldı dolduracak?
İşte ip lazım. Aşağıda yazıyor 12 ip 70.
İki platformu yapıyoruz şu an değil mi? İki.
Yani önceliğimiz bu vinç de. Doldurabilirsin hepsini ya. Bakayım ben de.
Şimdi iplerimiz kayboldu gene.
5 ip kaldı. Ben koydum biraz. Kanka o başta sonda olmasın da bu kütükleri falan koyabiliyorsunuz ortada ya. Ben yetişemiyorum da.
<laughs> Akif kardeşim sırtında taşımak zor olmuyor mu ya?
Yok, oturarak oynuyor.
Kanka şu yanındaki ağacı kesmeyin.
Bunu kesmiyoruz mu?
O dibindekini kesme ya. Şimdi düşer müşer üstüne.
Yok yok, şu kökü keseyim mi?
Kökse kes.
Bak buraya.
Bir dakika. Bakıyorum. Kes kes onu.
Bu.
Lan ne kaytarıyorum be.
Kardeşim her şey işe daha hızlı gelmek için.
Hangi işe kardeşim, hangi işe?
Ağacı kessem bir şey olmaz galiba ya.
Ya hayır hayır, kesme.
Şu ya.
Kesme kanka onu. Düşer üstüne, mahvolur tüm emekler. Şuraya ip koysanıza.
Tamam, hepsini verdim.
Hepsini verdin.
Bende var. Nereye koyayım?
Kanka oğlum bize hala 11 halat lazım.
Var bende.
11 tane var mı?
Buraya mı koyayım?
Şuna koy, buna. Buraya.
Halat istemiyorum.
Ömer, bu ağaç engel olmuyor mu bize? Gerçi bu her ikisi de aynı yere mi gidiyordu? Kim yıkıldı?
Yıkılmadı ya. Bir ip kalmış.
Ben yapıyorum şimdi.
Bu ipi elde etme başka bir yolu yok mu ya?
Kumaş kanka. Ama bak işte bunlarla beraber çıkamıyoruz.
Var mı yok mu?
Başka var mı Emrullah?
Sen yok mu?
İp.
Var.
Kaç tane var?
Bakayım.
Bir 6 tane daha çıksa müthiş olur.
Kanka 3 tane çıkıyor.
Hiç kumaşın kaldı mı Akif? Kanka bak ben şurada yukarıda atayım, sen oradan tut Akif, sonra ipe koy onları.
Ne kumaş ne?
Nasıl fikir? Buna bak.
Neyi koyayım?
Arkandayım. Bak bunları havada yakala.
Yok kanka, olmuyor.
Neyse ya.
Yamyam geliyor Emrullah. Emrullah, Emrullah.
Gelsin kardeşim.
Bana geliyor böyle. Bize ip lazım, ip lazım.
Lan bir daha çok çok geliyorlar.
Kanka şuna hasar vermeyin ha. Verirseniz de söyleyin, hemen tamir edelim. Staminam yok oldu, yok oldu. <laughs> Aha. Kanka topraktan daha çok yapalım bak. Böğürtlenler büyümüş. Hem susuzluğumuz gidiyor hem açlığımız. Oh. Oh oh oh, çok iyi oldu. <laughs> Şuraya merdiven yapsak şimdilik. Onunla çıksak. Sonra o merdiveni yıksak. Olur mu acaba?
Beyler siyah beyaz oldu her yer.
Kararıyor. Ya senin susla ölüyorsun.
Kanka canım az benim. Ben bu canı nasıl yenileyeceğim?
Kanka yemek yiyeceksin, su içeceksin. Bak.
Yemek de yedim, su da içtim, artmıyor.
Full mü?
Full şu an hepsi.
Tamam o zaman ilaç içeceksin. Akif varsa ilacını versene.
Yok ilaç.
Kanka şimdilik çözdüm şu şeyi. Bu merdiveni yaparsak vinci kullanabiliriz. Yok mu ya kütük? Bir de kanka shift'le sürekli böyle koştuğunuzda staminanız azalıyor.
Uyku çıktı mı? Çıkmamıştır daha. Var mı uyku, var mı?
Bakayım. Var biraz daha. O şu kapıyı kapatın ya.
Duvarda gap var ha.
Oğlum duvarda boşluk var.
Var işte, orayı tamamlamaya çalışıyoruz ya.
Nedim Usta yapacağın duvarın o.
Geliyorlar beyler. Aynen. Benim buradalar şu an. Kaçacağım ben.
Ben kendimi öldürteyim ya.
Niye?
Canım full duvarı.
Kendini öldüm. Kanka uzak. Ha, gerçek kayıt aldık. Nerede doğarsın bilmiyorum.
Bir yat kalk. Belki iyileşirsin.
Kaçıyorum beyler. Kaçtım. Ama burası açık işte. Bu kütüklerle dolduralım lan biraz. Buradaki kütükler var. Tıkım. Sırtlan sırtlan sırtlan.
Doğru.
Ne kadar dolarsa kârdır abi. Emrullah hep çalışıyormuş gibi yapıyor ya. Tam gayet iyi durumdayız abi. Şimdilik tehlike yok. Ben bir save alayım. Yemiş yiyin abi açsanız.
Yemişim yemişim.
Oh, fullendim ya.
Ne yapalım biliyor musun? Şu anda hani teleferikle gidişler çıkışlar yapabiliyoruz ya buraya.
Evet.
Bizim evin önünü cehenneme çevirelim. Diken cehennemine.
Oğlum gerek yok. Duvarı kıramıyorlar ki.
Boss kırabiliyor kanka.
Bilmiyoruz onu.
Kırıyorlar sonuç olarak. Çok gelirlerse çok kırarlar yani. Hasar verebilir dedin ya sen.
Kapıya hasar verebildi ama duvara veremedi.
Ya neyse güçlüsü gelirse kapıya da hasar. Kapıyı tek atar.
Ver yatalım.
Oldu mu? Oh ya, kazasız belasız bir gece be. Hemen bir save.
Anasını satayım canım hiç artmamış ya.
Oğlum bu nasıl kapı açılma sesi ya?
Açıldığını belli ediyor.
Bunu bırak ya. Kanka üstünüzde et var mı?
Açtık ya kurutmak için.
Ben söyledim bayağı
Tam bunlar bozulmuş hep, haberiniz olsun.
Yiyorum ben onları ya, bir şey olmuyor.
Ben de yedim ya. Bir tane aldım, bir tane kaldı. Ya topladıkça et asın oraya da.
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Kanka yüksekten düştüm.
Neredesin?
Ya dur tekrar dirileceğim.
ağacın altında.
Ha, geldim.
Diriltme diriltme.
Niye?
Öleyim bakayım canım full olacak mı?
İyi abi sen bilirsin. Neredesin doğdun?
Uçakta da o zaman.
Ya işte o kötü kanka. Oğlum yanlışlıkla kuş kestim lan. Ağaca kon... Lan bir tane daha kuş kestim yanlışlıkla. Ağaç keserken önüme kondular. Akif sana kanka şimdi kütük yollayacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Nereye uçtunuz oğlum?
Ben base'teyim.
Sana demedim ya. Kestiğim ağaç bir yere uçtu. Merdiveni yamuk yumuk etmiş. Lan.
Yolladım kanka. Füzeler geliyor, füzeler.
Aldım.
Tamam, şimdi burada bir sürü ağaç kesip orayı bitireceğiz.
Oraya mı geleyim?
Gelebilirsin. Emrah gel, envanterini al ha burada, çantanı.
Burada kumaş.
Bizim burada mı?
Ne?
Kumaşları topluyorum.
Sürükleç hani el arabası.
El arabası benim olduğum yerdeydi en son. Ona ihtiyacımız yok ki. Artık.
Şu yakındaki ağaçları kesip şey yapayım böyle. Buraya kadar gelince mi? Geleyim hadi.
Gelmiyorsan şunları alsana, ben gönderiyorum şimdi biraz ağaç.
Gönder gönder.
Bir 6-10 tane falan yollayacağım sana.
Ama ağaçtan gebermek üzereymiş.
Yemek ya askıda var. Ya da yemiş ya.
Benim yemiş yiyeyim dur.
E kanka ben yolluyorum gene. Dizersin. Emo çantan yok olacak lan.
Kanka alın siz onları.
Ben alabiliyor muyum ki?
Alamıyorsunuz mu?
Bakayım ben. Nerede öldün sen?
Tam teleferiğin oralarda.
Yok.
Yıktığım ağaç var ya orada.
Kıyafet değiştirebiliyorum sadece. Neyse kumaş topla da hocam. Yaparsın şu şeyi.
Bayağı bir kumaş topladım ya.
İyi.
Hoş geldin Emrullah.
Hoş buldum.
Hoş geldin ya. Yüreğime. Ne? Küfe aldın mı, yolladım kütükleri?
Hı hı.
Emo geldi Emo. Ne yapıyorsun oğlum?
Gideyim bir karnımı doyurayım.
Duyur kardeşim.
Lan geldiler.
Kim geldi?
Kızıl şerifler.
Hızlı şerifler mi?
Az gelmediler. Çabuk gel.
Geliyorum.
Tamam.
Oğlum ondan uzaklaştır.
Ömer ben öldüm.
Kanka bir yemek yiyeyim diyelim.
Beni kaldırsan Ömer. Sana çok destek olacağım.
Kanka beni kovalıyorlar şu an.
Emrullah.
Efendim?
Seri gelmezsen ölecek Ömer. 3 kişi kalıyorlar.
Geliyorum.
Allah. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Benim ölme sürem var mı?
Kanka olabilir. Dur, seni kaldırmayı deneyeceğim. Emrullah'a bakıyorlar. Kahve. Kanka şundan uzaklaşın mı? Tamam. Sakin ol lan.
Yemeğim ocakta kaldı ya.
Kafasını koparttı adam. Psikopat.
Ben de bir yemek yiyeceğim. Staminam canım çok düştü. Oğlum can doldurmuyor ki harbiden. Yok bu can doldurmuyor.
Bir bitki karışımı yapmak lazım.
İlaç lazım. Harbiden ya. Dur bakayım. Sağlık karışımı neymiş kanka? Kara hindibayla. Yok. Heh, kanka şu kadife çiçeğiyle aloe vera'yı karıştırırsanız sağlık karışımı oluyor.
Aloe vera var bende.
Yedim bayağı da doldurdu.
Yemediysen.
Size de verebilirim isterseniz. Ema lazım mı kanka?
Bana bir şey yapar mı? Destek atar mısınız? Yanarak ölüyorum.
Kanka neredesin Akif?
Attım. Kaldırdım. Vereyim mi can? Kalkmadın Akif.
Olur kanka olur.
Kanka bende ilaç var bende ya.
Kalktım. Oğlum ilaç fulluyor. Bunu doldurabilirsin şu an. Vereyim mi Akif?
Bakayım.
Hı hı, olur.
Yemek var mı ya? Ben açım.
Oğlum yesene Mersin, yaban mersin. Bir de şu tarladan bir tane daha yapalım kanka. Biz bu tarla bayağı iyi.
Enfeksiyon kapmıştı bir su. Bir su daha yıkayayım kendimi. Enfeksiyon kapmışım.
Tarla bayağı iyi abi. Kütük kalmamış.
Benim çantayı aldınız mı?
Yok. Ben göremedim senin çantayı. Alamadım o yüzden. Sen kumaş yaptıysan kanka şunları şey yapsana. Gerçi vince şu an gerek var mı bilemedim.
Kızlar arkadaşlar can sıkmaya başladı ya.
Kanka bizim kendi yaptığımız balta var. Onun hasarı daha fazla buna göre. Ondan yapın.
Mızrağa göre.
Normal baltaya göre fazla. Bakayım mızrağa göre. Mızrakla hemen hemen aynı. Mızrak daha iyi ya. Mızrakla savaş. Akşam olmadan şurayı tamamlasaydık beyler. Ben bir tur daha gönderiyorum, sonra gidiyorum. Odunları yerleştireceğim.
Ben yerleştiririm Ömer. Ya odunlar bir havada düşüyorlar sanki Ömer.
Orada mısın sen?
Öyle bir sıkıntı gördüm.
Nasıl ya?
Allah çok yığılınca bug'a giriyorlar sanki.
Çok yılınca sekiyor olabilir oradan. Oh kaç tane çıktı? Emrullah. Burada kuşa yem olacaksın kardeşim ya.
Kanka halat lazım mı? Bende çok var ya.
Ne?
Halat.
Koy şunu. Vinçe.
Şuna mı?
Ha, şey geldi. Yerli kardeşlerimiz.
Yardıma geleyim mi?
Anlık saldırmıyorlar. Saldırdı. İyi durumdayım. Bunlar şey ya, o az öncekilerden de 2-3 kişi var da.
Kaç kişiler? Geleyim mi?
Yo, bu şeyleri dizsen yani. Onlar yokmuş gibi abi. Bakınca saldırıyorlar. <laughs> Vurmamız. Oy oy oy, bu ne kalabalıklar. Emrullah geri çekil, geri çekil.
Geleyim mi?
Emrullah düştü. Gel kanka. Emrullah öldürme kardeşim kendini.
Ettim kardeşim benim. Ettim sana.
Alkoller nerede ya?
Ettim kardeşim.
Ay şerefsize bak.
İndirdiler kanka.
Seni de mi indirdiler?
Aha.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum öldüm ha, az kaldı.
Kanka dur dayan. Geliyorum kaldırmaya. Kalk kardeşim.
Oba silahım gitti.
Kim vurdu lan bana?
Ne yapıyor oğlum? Vinci vuruyor. Yıktı. Ya bunu ibreti alem için böyle sallandırmak lazım da. Vinci yıktı ya.
Malzemeler yok mu? Toplarız tekrar.
Gitti kanka, yok.
Ben gene düştüm galiba. Bir kafama vurdu sanırım.
Gitti, malzemeler yaptıktan sonra gidiyor. Of of of. Bunları var ya. Çok sinirim bozuldu oyuna karşı ya.
Oğlum o kadar halat koydum ben.
Kanka vallahi ya.
Ağaç sağlam duruyor değil mi bizim?
Bizim ağaç sağlam.
Tamam.
Dur bakayım hasar almış mı? Yok ya, bu ağaçtaki şeye vuramıyorlar. Yerle bağlı olanlara vurabiliyorlar.
Vinç lazım mı kanka şu an?
Yok şu an lazım değil ya.
Merdiven yaptık oraya.
Merdiven götürüyor. Hadi kanka seri bak. 16 ağaç diyor. Şunları taşıyalım da orayı tamamlayalım bari.
Tamam ben o zaman karşı tarafa gidip ağaçları şey yapayım.
Allah'ın ağzına bir vuracağım. Sevdiğinden kardeşim sana.
Kanka burada geliyorlar ya.
Kapıyı kapat kanka.
Hızlı şerefsizler buradalar.
Kendini koru. Tam kendini kolla. Sağlık karışımından ya. Allah Akif'e yardım et kanki.
Şimdi sövmeyeyim diyorum ama bu yüzünden.
Ya oğlum niye sövüyorsun?
Şşş, language.
Tüm malzemesi çöp oldu ya.
Yayındayız kardeşim. Ya vallahi o nasip değil ki o.
Nerede Akif bunlar?
Kanka bir tane sahile doğru gitti gel. Ay şu geldi.
Heh, gel buraya.
Gelecek bizim vincimizi kıracak.
İbne. Ne ha? Kalkma ya.
Of çok fena. Kanlı manlıyım.
Ben de kalmayayım ben.
Yüzüm gözüm kan.
O kadar.
Canım zaten tek can tek atarlar herhalde bana. Emrullah yeter.
Kütük kaldı beyler.
Tamam.
Koysanıza şunları.
Kanka bir 8 tane.
İki ağaç indiriyorum hava kararmadan. Kararıyor ya. Bana gelsenize biri. Bunları koymama yardım etsin. Gelecekler çünkü.
4 tane kaldı ama.
4 mü?
Aha.
Tam gene biri gelse olur yani, şunları koyalım. İki ağaç kessin.
Bir saniye.
Bak kanka, bu halatın oraya gelip C'ye basıyorsun. Orada çıkıyor işaret. Emrullah geldi. Sen dizmen yeterli Akif.
Tamam.
Bir tane mi kaldı? İki tane kaldı zaten. Allah hemen gittin kardeşim.
Emrullah part-time gelmiş.
<laughs> İki tane aldı gitti ya. Neyse geliyorum son iki.
Tamam şu an bitti.
Oğlum diye yerini kaybettim.
İçeride bank falan koymuştum ben. Onları da yapalım be. Bahçe koymuştum. Geliyorum. Buradan giremezler herhalde daha. Bitti mi? Oh, yorulmuşum ya. Hey gidi günler. <laughs> Oğlum niye sırtını döndün bana? Ateşe dönme kardeşim, ateşe dön. Küçük etler asılmıyor kanka aynen. Oğlum yetmedi mi kütük?
Puh. Yiyebilirsiniz, yemek koymuştum.
Hı. Elime kuş kondu, vurdum vurdum elime hiçbir şey olmadı. Kaçmadı.
Oh. Şimdi rahatladım ya.
Ben bir tuvalete gideyim mi?
Gündüz olsun save alak mı ya?
Olur.
Emrullah iki tane çubuk versene ya.
Vereyim kardeşim.
Emrullah sen ne ara ırk değiştirdin?
Neyim ben şu an?
Sen zenciydin. Bir tane daha versene kanka.
Kardeşim
Bir tane daha.
hepimiz insanız.
İnsan insan geçtim. Sen zenciydin kardeşim.
Kanka uyuma geldi, gelin uyu.
Akif al.
Uyusana mısın kardeş?
Eyvallah.
Şşş, bağırma lan.
Ya bak benim uyumamı bozdu ya.